İstibdada karşı hürriyet diye haykıracağız. Kölelik düzenine karşı Türk milleti diyeceğiz. Sattı tüm vatan olan bu direniş hattını güçlendirmeye her şekilde devam edeceğiz.
Biliyorsun yani adamı çağırsan Türkiye'den kaçacak biri değil, bir, bir, bir şey yapacak bir şey değil.
Belagat ustası ve her söylediği can kulağıyla dinlenen, herkesi can evinden vurup milleti ayağa kaldırabilen milliyetçi önder Profesör Ümit Özdağ, saray P K K'ya karşı ve APO ihanetine karşı toplumsal bir muhalefet istemiyor, bunu yapan muhalifleri de hapse tıkıyor.
Aldılar Ümit Özdağ'ı gözaltına, tutukladılar. Bir ay yattı. Ne yapacak? Ümit Özdağ korkacak, bundan sonra konuşmayacak mı?
Ne yapsalar boş. Çünkü onlar için artık her şey bitmiştir.
Millet Erdoğan'a rakiplerini hapse atsın diye yetki vermedi. Millet Erdoğan'a siyasi parti genel başkanlarını yemek yerken gözaltına aldırsın, polis eşliğinde getirsin, nezaretlerde tutsun, savcılarına sorgulatsın diye yetki vermedi.
Sayın Ümit Özdağ'ı dinleyip hiç kimse bu ülkede bir kötülük yapmadı bugüne kadar. E, dolayısıyla kendisine yapılan muamelenin haksız olduğunu, hukuksuz olduğunu gözlemliyoruz. İnşallah bir an önce bu süreç geçecek, bu süreçler de geçecek.
Bir siyasal partinin genel başkanı, bir akademisyen, uzun süre devlet memurluğu yapmış bir kişi, sabit adresi varken, bir partinin genel başkanı iken, ortada karartılacak bir delil yok iken.
Bir bahaneyle Ümit Özdağ tutuklandı.
Sormak gerekiyor ben bu savcılara veya kanun insanlarına. Ya bu adam bu sözleri, bakarsın Kayseri'deki olaylar ne zaman oldu? Bu sözleri ne zaman söyledi? E yani geçmişten bahsediyoruz. Siz geçmişten bahsettiğimiz o sürede Ümit Özdağ bir suç işlediyse, bir suça kanaat getiriyorsanız neden bir soruşturma başlatmadınız da o soruşturmayı bugün veya dün başlattınız ve neticelendirdiniz? Sormak gerekiyor size.
iki bin yirmi beş Ocak ayında bir parti genel başkanının söyledikleri ya da yazdıkları nedeniyle yargılanması ve tutuklanması asla kabul edilebilir bir şey değil.
Bir partinin genel başkanını tutuklayarak halkı kin ve düşmanlığa kim sevk ediyor?
Göklerden gelen bir karar elbet vardır ama ruhi mücerret gibi yerden yükselen, Türk milletinin sinesinden yükselen karar da bellidir. Ve buradan bu kararı açıklıyorum. Bu ihanete geçit vermeyeceğiz.